Babadan kalma binanın üzerine kat çıktım. Kardeşlerimin bir hakkı var mı demişler.
E, şöyle e, yani eğer kardeşlerinden rızalık alarak bunu yapmışsa, babaları vefat etmiş, o mal zaten kardeşlere ve kendisine ve diğer varislere intikal etmiş ve onların onayıyla, rızasıyla böyle bir şey yapmışsa bir sıkıntı yok.
Güzel bir soru.
Ama tabii hani kat çıktığı zaman arsadan hissesi de o kata intikal ediyor şeklinde algılanmamalı.
Hı hı.
Ama yok, e, rızaları olmadan bunu yaptım diyorsa bu bir vebaldir, haktır. E, neden dolayı haktır? Her şeyden önce kişilere ait olan mal varlığı üzerine onlara sen ekstra bir yük bindirmişsin.
Hı hı.
Bunun bir vebali olacak. Altı bunu tahammül eder etmez ayrı bir konu. O yüzden burada e, ne olursa olsun e, diğer kardeşlerinin onayı olmadan böyle bir şey yapmasın. Ha peki onayı olmadan yaptı, o yapıtta kardeşlerin hissesi olur mu? Soruyu böyle soracak olursak hayır, hissesi olmaz. Ama onlar şunu diyebilir ki sen burayı kaldır veyahut da arsadan hisse alman için bize şu kadar da rakam ver şeklinde bir sulhe gidebilirler ki en güzeli de budur.
Hı.
O yüzden o toplasın, onlarla otursun, bu konuda sulh yapsınlar.
Ya bizim şeyde memlekette öyle şeyler oluyor mesela. Yer yapılıyor ama üst kata atıyoruz mesela.
Evet.
Ama soruyoruz mesela sen yapacak mı? Ben diyor şu an param yok diyor, yapamam. Olsa yapacak ama.
Evet, evet.
Parası olmadığı için yapamıyor.
Bu yüzden bu gibi şeylerde netleştirmek lazım.
Hmm. Evet.
İsminin konulması gerekir. Ya kardeşiz, aramızda sıkıntı yok dememek gerekir. Bugün sıkıntı olmaz ama yarın çoluk çocuk olduğu zaman bunlar illaki sıkıntı olacaktır. O yüzden ne yapılacaksın ortaklık konusunda ismi konulsun, netleştirilsin, ona göre bir yollar çizilsin.
Evet hocam.